50 yıllık süre boyunca en fazla acıyı Kürtler çekti. En fazla da mücadele eden Kürtler oldu. Ama biz şunu söyledik, evet en fazla acıyı Kürtler çekti. Ama bu meselenin çözümsüzlüğünün sonuçlarını herkes çekti. Bugün Edirne'nin Keşan ilçesinde yaşayan yurttaş da bu meselenin çözümsüzlüğünden nasibini aldı maalesef. Nasıl mı aldı? Evet, belki yaşamını yitirmedi, belki köyü basılmadı, belki işkence görmedi ama 50 yıllık süre boyunca savaşa, silaha, çatışmaya ayrılan ekonomik kaynaklardan kaynaklı işte Manisa'nın Turgutlu ilçesindeki çiftçi de zarar gördü. Eğer bu meselenin çözümü 86 milyon yurttaşın yararına ise, 86 milyon yurttaşın faydasına ise o zaman herkesin elini taşın altına koyması gerekiyor. Bugüne kadar maalesef DEM Parti dışında sahaya inen, sokağa inen, yurttaşla konuşan, yurttaşla tartışan herhangi bir siyasi parti olmadı. Ama geç kalınmış değil. Başta iktidar partisi olmak üzere bütün muhalefet partilerinin sahaya inmesi, sokağa inmesi, barışı toplumsallaştırması gerekiyor. Çünkü bu ülkede kalıcı barış sağlandığında, Kürt meselesi kalıcı bir şekilde çözüldüğünde 86 milyon yurttaşın yararına olacak. 86 milyon yurttaşın menfaatine olacak. DEM Parti bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmeye devam edecek.